Arkadaşlar şaka maka değil. Bursa'da Tirilye'deki sahilde balina gördük. Evet.
Çocuklara sorun. Yekta, balinayı gördük mü?
Evet.
Balina, evet.
Yekta'ya bakın. Yekta'ya bakın.
Evet.
İnanmıyorsanız doğruyu söylüyor herkes.
İzleyin arkadaşlar.
Defne, inanıyor musun balinayı gördüğümüze?
Hayır hayır, susun susun. Bakın tam şurada. Şuraya da göstereyim, Tirilye işte. Yani normal Tirilye diyelim size. Şimdi izleyin. Bak. Tam şurada. Tam burada. Bakın tam burada balina. Arkadaşlar dikkat edin. Çanakkale Boğazı'ndan da geçecek diyorlar. Çanakkale, İstanbul Boğazı'ndan geçecek. Arkadaşlar çok dikkatli olun. Görürseniz hemen Sünger Baba arayın.
Sünger.
Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi tam burada. Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Daha fazla garip içerik için kanalımıza abone olun. Bay bay. Seviliyorsunuz.